Merhaba arkadaşlar. Bugün saç ekimi yaptırdığımdan bugüne 95 gün geçmiş. Bu süreçte işte saçlarım önce döküldü, sonra tekrar çıkmaya başladı. Ben ilk videoyu 35. gün çekmiştim. Çok da fazla izlenmedi ama olsun, sıkıntı yok. Ben yine de bilgilendirme amaçlı çekmek istedim. Aradan bayağı geçti. Şu an 95. gün ve ben saçımdan fena değil, memnunum yani. Daha çok daha fazla olacak çünkü 3. ayda yeni yeni çıkmaya başlıyor. 4. ay daha da yoğun. Zaten 8-9'da falan tamamlıyor şeyini. Hatta bir yılda. Onun için memnunum şu ana kadar gelen süreçten. Başka ben ne yaptım bugüne kadar ya da ne yapıyorum saçımla alakalı. Bugüne kadar 3 PRP yaptırdım 3 ayda. 3'te mezoterapi yaptırdım. İkisini aynı anda ayrı ayrı yapıyorlar zaten. Ondan sonra bu vitamin hapı olan, işte doktorun verdiği vitamin hapını kullanıyorum. Yine bir fıs fıs var. Adını bilmiyorum ama işte o da onların kendi imalatıymış. Onu da kullanıyorum. Bir 5-6 ay daha kullanırım herhalde. Mezoterapiyi, PRP'yi de yaptıracağım. En azından bir yıla kadar. Köklerin çok daha kalın, sağlıklı sık çıktığına inanıyorum onunla. Böyle yakından çekeyim. Bakın benim saçımın buralarında zaten açık olan şuralardaydı. Buralar aynı keza. Üstler seyrelmişti. Yine seyreklik de var ama çıkan da çok. Ben 6000 gref ekildi. Yani zaten olan saçlarım da vardı. Onun haricinde 6000 gref çok daha iyi bir sonuç çıkacak diye düşünüyorum. Daha var yani, süreç bitmedi de. Biraz da yakından çekeyim insanlar. Şöyle. Tepe bölgem buraya kadar ekim var. Buradan sonra yok. Çekebiliyor muyum bilmiyorum orayı. Ensemde iz falan kalmadı. Yeni tıraş oldum zaten. Böyle hiç belli belirsiz. Başka da işte 3 ay oldu. 4. ay, 5. ay diye video devam ederim, çekerim herhalde. Çok da uzatmak istemiyorum videoyu. Attığımda tekrar yorumlarda soru soran olursa cevap veririm. Başka unuttuğum bir şey varsa. İzleyen arkadaşlara şimdiden teşekkür ederim.